Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Speedrun Simulator oynayacağız. E, Simulator. E, bu e, bu yani hız kasarak gelişmiyorsun. Ekrana dokunarak hız kasıyorsunuz. Bu oyun e, pet de var yani. Kopya oyunlara bilmiyorum, kopya oyun. <laughs> Genelde çoğun kopya çünkü. Bu arada parkur da var. Öf. İlk defa bitireceğim sanırım yarışı. Evet. Hadi. Hadi. Hadi bitir. Tüh. Evet. on k speed. altmış bir k oldu. Yuh. En hızlı benim. altmış bir k. Şimdi ben buraya gideyim. Bu dünya kaktüslü dünya. Şimdi parkurumuzu, ekran böyle gözüküyor. Çok özür dilerim. Maalesef çok iyi olmamış. Aa, hoppala. Hmm. Bu arada parkurları yaparken bir like'ınızı alırım. Çok zorlandım. Tam yapıyordum, yapamadım. Öyle sıkıntılar oluştu. Bu arada rebirth atma yeri burada. Burada pet menü var. Şurada kırk k likes yeni geldi kod. kırk k likes var. Ee, işte öyle. Ay ben değmedim ki. Abi değmedim. Neyse. Yaparım, sorun yok. Çok kolay çünkü parkur. Çok kolay yani. Evet, bu arada uzun zamandır e, şey videosu gelmiyor Roblox. Üzgünüm. Ne yapabilirim yani? Çok çekesim gelmiyor. Ama devamı gelmesi için yorumlara evet genelde bakarım. Kaç kal kaç like gelirse. beş like gelirse eğer üstü devamı gelir. Slicing simülatörü devam gelecek. Çünkü seviliyor. beş like geldi bile. Şimdi burada ne yapacağız? Heh, tamam iyi. Hop, bir sonraki dünyaya geçtik. Oo, kale var. Bakayım bir sonraki yer ne istiyor? altı rebirth baya fazla bu yalnız. <laughs> Yes de yarışa katılalım. Bir kez daha birinci olacağım. Bu arada şöyle şeyler de var. Bak ben bunu taktım mesela. Eh, yapamadım. Neyse. İki boost activate veriyorum mesela. Ben şu an hemen rebirth'ümü atayım. Hop, hızlanayım şöyle. Her zaman elli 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 geliyor. Bayağı hızlanayım. Bayağı iyi. Ben birazdan pet atacağım. Bazı kodlar vardı. Pet falan veriyordu.
Ama şimdi o pet, e, kodlar geçmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü e, bayağı bir süre geçti. Devamı gelmesini istiyorsanız artı beş like. Bu arada lütfen abone olun. Eğer bu videoya yedi like gelirse Clash of Clans gelecek. Fall Guys o da gelebilir. on like. Fall Guys. Niye burada <laughs> kasıyorum ki ben ya? Gideyim donmuş bölgeye. Adamlar da catch yorum yorum yazıyor. Bilmem ne yazıyor. Ekran çok kötü ya maalesef. Yuh uçtum. Çüş deve. Çüş deve uçuyorum. Ben şuradan bir geçebilir miyim? Ay. Geçilmiyor. Neyse boşver. Bir sonraki world'ümüz kırk üç binde. Yani böyle devam ediyor. Oyun böyle gidiyor gidiyor işte. Ben size açabildiğim yerleri göstermeye çalışacağım. Bunu da alalım. Ne versek kardır. Kar. Bak böyle uçalım. Yuh yuh yuh. Evet buraya geldik. Artık kimse bizi bulamaz. Hop. Evet biraz daha geldi. Fall Guys yani bir sürü YouTuber çekti. Benim tanıdığım bir tane YouTuber var. O bile çekti. O tanıdık değil. Sadece bir izlediğim değil. İzlediğim bir YouTuber. beş dört. Açalım bir tane ya. Ben kalın. Ben şuradan aynı zamanda hızla kasayım. Nike. Ya en kötüsü mü çıkar ya? Bir ne geldi? Horse mu geldi? Yok. Ice Berries. on bir on üç tamam, şunu on iki yapayım. Şunu küp yapayım. Yarışa da katılayım. Çüş deve. Bakın böyle arkamdan arka, önü, önü yeşil arkası siyah doğru gidiyor. Öyle bir şey bu desen. Sadece şekil amaçlı. Hop kesin yapamayacağım aynen. Çünkü hızım yeterlisiz. You can rebirth. Oo çok var da. Bari parkur yapalım. Buradaki parkur diğer parkurdan çok daha zor yani. Ben bunu daha kolay yapmıyorum. Ya özellikle şurası beni çok sıkıntı ediyor. Durun size göstereyim. Bak burası. Abi değmedim. Görüyorum. Orası çok sıkıntı ya. Dur bir. Buradan buraya atlanıyor mu? Dur. Bakın. Şöyle bir şey de var. Diyelim. Bak böyle atladım. Ben şuraya. Gördünüz mü? Neyse siz anlamadınız herhalde. Gizem videosu gelecek. Ee, bugün çekerim büyük ihtimalle. Brawl Stars'ta.
E, bir de bana Max ve Jin çıktı Brawl'da. E, küçükken Jin çıktı. Mortis umarım çıkar. Çünkü en sevdiğim karakter Mortis. Eğer Mortis en son çıkarsa e, çok pis sinirlenirim. Ya Mortis'ini istiyorum ben ya. Bana ben Mortis. Mortis. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır. Neyse boşver. yirmi üç oldu bir de. Ben hızlıca kasıyorum. Geliyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki ee, hemen diğer bölgeye aç. Evet arkadaşlar, bayağı bir kastım. Ee, hemen rebirth atacağım. Sonra altmış k biriktireceğim. Atayım hemen şöyle rebirth. Tam attığım saniyede mi gelir ya? Neyse katayım. Belki bir şey olur. Ee, diğer bölgeye sizinle birlikte geçmek istiyorum. Parkur yaparız. Belki gülersiniz. Tural parkur. Bir sürü parkur videosu gelecek. Kesin düşecek adam. Düşmedi adamsın. Ben de düşmem. Ya bu ne ya? Çok noobum. Parkur noobuyum. Kesinlikle. Boost activate bitiyor. Bit. Ecek. Bitiyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Bitmeyecek. <laughs> Bitmiyor. Bilerek atladım bu arada. Hemen diğer bölgeye geçeyim. altmış k biriktireceğim çünkü. Burada böyle Robux pet var. Açmadım değil mi? Açmamışım. Tamam. Bunlar çünkü hiçbir şey yaramıyor. Şu Evil Piggy'yi nereden buldum? Kodlardan birisiyle on k likes miydi neydi? Herhalde öyle. Yuh, tepeye uçtum. Ağaç, kar var, tamam. Hemen altmış bin biriktirmeliyiz. Baksanıza. Bak. Siyah yeşil. Siyah beyaz yok mu ya? Bir bakayım siyah beyaz var mı? Sade beyaz var. Evet, bu da güzel. Sade beyaz olsun. Kar yeri. Karın yeri. Ee, kar kar yerinde tabii ki de beyaz olur. O yüzden çüş ya. Uçuyoruz, uçuyoruz. Az zıplayamıyorum. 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 Ben burada kasarım kimsesiz. <laughs> Power Simülatörü çekmeyi düşünüyordum ama güç atamadığım için çekemiyorum. O yüzden sadece bazı videoları tek açacağım.
Hemen iki dakika videoyu durduruyorum. Ben altmış K kasacağım. altmış K kasıyoruz. Evet arkadaşlar, altmış K yapmak üzereyim. Son altı K'mız, sonra size parkur yerini göstereceğim. Bu bölümlük bence bu kadar yeterli olur. Ee, bir sonraki bölümde e, büyük ihtimal bu lavlı bölge, büyük ihtimal geçemeyeceğimiz bölge neresi bir tam olarak bilmiyorum. iki dakika base'e gidip gelirim. Oraya gidene kadar zaten. Ee, hemen bu. Heh, aynen lav. Lavlıda kalırız. Şu krallar burası nereye? Buraya kadar geliriz. altmış oldu, hemen gideyim. Oraya kadar geliriz bir sonraki bölümde. O yüzden like ve abone olun lütfen. Hemen bu parkuru da yapıp gideceğiz. Bitireceğim videoyu. Hop, çok kolay. Easy. Easy pay to win. Hayır, katılmayacağım şimdi. Hayır. Heh. Ya çok zor. Neyse katılayım ben. <laughs> altmış üç kan var sonuçta. Hemen katılayım, bir yirmi kalırım ben. En az on beş. Başka kabul etmem. Hop hop, düz atla. Düz atla. Adam sarı siyah kullanıyor. Ben ise e, mor siyah. Hayır. Ya o ne ya? Yanlışlıkla düştüm. Balsızım. Tamam. Hemen şimdi şuraya gidelim. Buradan oraya gidelim. altmış altı K. Çok şanssızdım. Aa, az önceki adam herhalde oydu. Görüntü bu oyunda tek oluyor bu arada, bu görüntü sorunu. Bilmiyorum niye oluyor. Yoksa ben başka oyunlara... Ya bu ne, bir anda kaydı ya. Başka oyunlara girdiğimde Roblox'taki e, görüntü sıkıntısı olmuyordu yoksa. E, parkuru geçeceğim ben. Sonra size haber veririm. Arkadaşlar az önce büyük bir sorun yaşandı. Ben bu bir sonraki bölümde size göstereceğim. Ben orayı açarım. Ee, sonra size gösteririm. Yarışı bitirelim. En azından üçüncü olacağız. Olamayacağız. Neyse, evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.